Evet, bugün günlerden berber. Uzun zamandır çekim yapmıyordum, kayıt yoktu. Papaza döndüm. Açılışımızı, video açılışımızı berberle yapalım. Şimdi Didim'de Erol ve Güral kardeşimizin dükkanına gideceğiz. Bekliyorlar. Yoksa böyle papazlığa devam. Şu an Didim sokaklarındayız. Sesim inşallah iyi geliyordur. Mikrofon yok. Yaklaşık iki aydır kayıt yok, çekim yok, içerik yok. Başlangıç olsun. Hadi bakalım. Eczane Aral Metin'in yeri. Sonra uğrayacağız. Güzel şeyler de çekeceğim. Evet. Pasaj. Didim çarşı içinde bir pasaj. İleride Erol kardeşimiz.
Burada da Güral. Ay. Dünya varmış. Şu anda otuz dokuz derece sıcak. Nem yüzde kırk beş. Geberiyoruz yani. Ama güzel. Didim güzel. Geldik Erol'a. Erol Berber.
Evet.
Pamukoğlu.
Evet.
Telefon.
beş yüz kırk üç sekiz yüz yetmiş üç yetmiş altı seksen altı.
Mutlaka berber işiniz varsa
Didim'de hizmetin adı. Evet.
bakın kapıda ne var. Görüyor musun? Kemal Atatürk olan yere gireceksiniz.
Aynen.
Olmayan yere uğramayacaksınız.
Kesinlikle.
<laughs> E, randevu aldım ben. Bayağı yoğun. Randevu derken yani telefon ettim geldim.
Evet. Evet. Aynen öyle.
E, şimdi habersizde çekim yapıyorum ben Erol'a. Güral da bayağı yoğun çalışıyordu bak şimdi alışverişler yapılıyor falan.
Evet.
Saç sakal ne kadar abi? Boş ver, girme fiyata.
Sat. Söylemeyeyim abi.
Söylemeyelim.
Söylemeyeyim.
Gizli.
Gizli, evet. Kişiye özel yapıyoruz. İndirim.
Neyse inşallah bir çekim yapabiliriz, bilmiyorum. Öyle e, yaklaşık üç aydır yapmıyorum çekim.
İnşallah. Aynen.
Senle başlıyorum.
Tamam abi.
Tabelamız da bu abi bak. Gördün mü? Nasılsın abi?
İyiyim, sağ olun.
Memnunsunuz?
Evet, evet. Abi saatler olsun. Görüşürüz abi.
Saatler olsun.
Teşekkürler. Görüşürüz abi.
Hadi bak. Öpebilir miyiz abi? Şimdi saçı az olanları nasıl keseriz bilmiyorum ama ucundan açık.
Ucundan.
Bizim yere benzemiyor. Ama ne tek iyilerden malzemeye. Bizim yer gibisi yok.
Nasıl uzatmışım? İyi değil mi?
Çok iyi abi.
Son, son kesim sendendi zaten.
Evet. Dönüş tıraşı mı abi?
Hı? Yo, daha buradayız.
Ben de yüzyılın açıklamasını yapacağım. Bak battalcığım, gözünü seveyim.
Ucundan pilavlık.
Kornayı tak.
Ya, kulaklar açılsın biliyorsun yani. Modern bir kesim her zamanki.
Lütfen deme bir tatsızlık çıkmasın. Senden rica ediyorum. Nasılsın? Konuşma dedi. Top bende. Gel bacım.
Berber yaklaşık dükkan sizin otuz sene oldu değil mi?
Gel, gel bacım. Gel, gel bacım. Arka tarafta ne var?
iki bin yirmi dört, iki bin on
Mutfak herhalde. Şöyle teras meras.
doksan dört.
doksan dört.
Zaten e, şeyde kayıtta hepsini kullanmıyorsun. üç dakika, iki dakika kalıyor. Kese kese çek.
Oradan kesersin artık abi.
Tabii tabii.
Nasıl tedaviye cevap verebiliyor mu?
Ya şey çocuklar zorladı artık, çek baba, çek baba, çek.
Şu anda gidişat iyi Halit abi. Ama illet bir hastalık.
Çekmiyorsun niye yok? Arıyorlar.
Yani işte onu diyorum ya abi, illet bir hastalık. İyi diyorsun, üç ay sonra bir bakıyorsun yine
Buraya geldikten sonra mı?
Buraya geldikten sonra bıraktım, çekmiyorum.
nüksetmiş. He.
Üç ay sonra
Niye göndermiş?
Evet.
En son şey Doğan Bey'i gezdik işte beraber. Çekim yaptım Doğan Bey'de.
Boşanmak istemiyor.
Hı.
E kağıtları yolladım dedi.
Bir daha da yok.
Çünkü sen ona kağıtları yolla dedin.
Hı?
Şimdi ben Didim'i çekeceğim.
Sordun mu?
Aynen, aynen.
Yani aklımda Didim'i çekmek.
İstiyor mu boşanmak? Görkem formalite.
Çerini, çöpünü, pisliğini,
Evet.
Öyle evlendik, boşanacağız dedik.
düzensizliğini.
Aynen abi, hakikaten.
Onu yapacağım.
Yeter ya.
Buydu, şuydu,
Evet.
Ben gidip herkesle konuşacağım.
buydu.
Neyi konuşacağım?
Turist gezileri de yaparız.
Yelda'yı, formalite evliliği.
Ama daha çok milletin pisliğini çekeceğim.
Ya salaklık bende, ilk başta söyleyecektim.
Onu düşünüyorum.
Kağıtları imzalasın dedim. Zaten boşanacağız dedim.
Dayanamıyorum.
Ya kızı daha fazla üzmeyin.
Cenkler gitti mi abi?
Daha gelmedi.
Aç kalırsak giderim, dürüm yerim.
Onlar Eylül'ün başı gelecek. Artık ilk haftası mı?
Hava biraz serin bugün. Araba kırk gösteriyor herhalde.
Şu anda kırk.
Vallahi kırk gösteriyor.
Şimdi saç ekme var mı bugün?
Oraya gitsin herhalde.
Buralarda birkaç açık yer var da bir iki şöyle ufak
Şunlardan alır koyar. Koyabiliriz abi.
serpme.
Kara bereket gibi.
Gülay tam senin için yapıyorum top sakalı.
Ne?
Kızım çok seviyor top sakalı.
Vallahi.
Her seferinde fırça yiyoruz. Yine mi top sakal yaptı? Sevmiyor.
Dediğin gibi ne getirirler? Buradan ne götürürler? Ben onu çözemedim ya.
Abi şimdi Tuğba'ya uğruyorsun.
Uğrama. Orada da var hepsi.
O adet.
He, orada da var hepsi abi.
Tuğba'ya uğruyorsun.
Hem en kalitelisi var orada.
Gelirken Gelirken şöyle bir
Şeyi getir diyor.
Tabii.
Ben burada bıkmışım dersin o zaman. İçiyorum zaten buraya tıraş mı olacak?
Hayırlı işler.
Sağ olasın abi. Görüşürüz abi.
Ne haber Güral?
İyi abi sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Aktifte mi? Bir, birazdan birisi gelecek. O işi yapıyor, ona bir sorayım. Neredesin şu anda? Ha, tamam abi, tamam gel.
Anlayamadım. Aynı kitaptan İpek'te de var ama üç aydır başucumda. Sen hepsini okumuşsun.
Hemen on yaş fark. Gözüm görmediği için söylüyorum. Gözlük yok.
Abim şey geldi, Veli Bey geldi de.
Buraya da müzik koyarız.
Konuştum şimdi abi.
Tamam, gelecek misin sen buraya?
Yok abi şimdi gelemiyorum da şey dosyayı Erhan'a bırakıverecek. Dosyayı
Sen ama YouTube'a girebiliyorsun değil mi?
Tamam, tamam abi.
O var.
Erhan, Bey'e bırakayım Olur dedim.
Var değil mi? İyi, yollarız sana WhatsApp'ta.
Tamam, tamam abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi, sağ ol.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Right. Didim'in en sağlam tostçusu diyelim. Geçen konuşmuştuk, menemen mi melemen mi? Şimdi kayda geçti.
Menemen mi? Menemen mi?
Evet. Ya biz menemen diye çocukluğumuzda aldık.
Menemen değil mi?
Menemen.
Menemen.
Ha. Ama her yerde melemen yazıyor.
Yanlış Yazmışlar. Menemen diyorlar.
Neredeydi o? Ha, melemen yazıyor bak. Evet. Geçen konuştuk da o yüzden şimdi.
Kapıda ne yazmışlar ona bak. Menemen yazıyorlar. Bak doğrusu bu.
Evet. Ama melemen diyen çok var, biliyor musun?
Melemen diyorlar. Melemen değil, menemen. Burada menemen yazıyor. Ama kapıda ne yazıyor? Menemen yazıyor. Menemen yazıyor. Orijinali o.
Ben de öyle biliyorum.
Ha.
Neyse, tosta iki tost demişler ya.
Yani ha onda yani.
O da bir sıkıntı yok.
Standart bir şey pişiyor biraz uzun bir.